Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight Shades bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight Shades'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Shadow Fight Shades serimizin ilk bölümünde oyunun başlangıcını gerçekleştirmiştik. İlk bölüm daha çok geçen seneki kapalı beta arasında ne tarz farklar var, neler değişti, neler gelişti, neler daha iyi oldu vesaire. Bunları sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Bu bölümde sizlerle beraber tekrardan ninjaları yenip ardından da geçen bölüm Sensei bizi dayak manyağı yapmıştı. Ondan bir güzel öcümüzü alacağız ve Sensei Usta'yı yarıktan çıkaracağız. Daha fazla Shadow Fight Shades videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir benim Rabbim kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. İlk bölüme güzel bir ilgi olduğu için direkt sıradaki bölüm, yani sıradaki günde yeni bölüm şu anda sizler için çekiyorum. Yani sözümü tutuyorum. Eğer ki bu video 150 beğeni gelirse Shadow Fight Shades'in 3. bölümü yarın aynı bugün olduğu gibi kanalda olacak. Haberiniz olsun. Like'larınızı bekliyorum. Like atmazsanız Sensei Usta kafanıza bam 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 vursun diyerekten. Bir de aynı zamanda oyunda 4. seviyeye ulaştım. Eğer ki Shadow Fight Shades'e yeni başladıysanız 4. seviyeye ulaştığınızda ben zaten ilk bölüm söylemiştim. Zamanla böyle pasif özellikler açacaksınız ve bunlar sizin gelişmenizde önemli katkılar sağlıyor demiştim. Evet, mesela buradan açalım abi. Mesela hücumun başında ücretsiz gölge diyor. Yani dövüşe girdiğimizde direkt olarak bir tane özellik seçerek başlayacağız. Her seviye atladığımızda bu arada 3 tane özellik geliyor. Tamamen rastgele olacak şekilde. Azami canımız %2 arttı. Ve son olarak da savaş süresi. Yani 60 saniye yerine 61 saniye sürüyor. Uzun vadeli dövüşlerde sürenin artması önemli bir etken aslında. Aynı zamanda bayağı bir kaynak falan topladım. Kılıçtan 56, zırhtan 26 falan görüyorsunuz ki. Demir ocağına bir gelelim şuradan hızlı bir şekilde. Mesela kasları birleştirelim. Hafif miğfer geldi. Bir de bizim 3 seviye kaskımızla onun 1 seviye versiyonu var. Onu da birleştirmemizle beraber artık yeşil bir tane kaskımız var. Yükseltme ile bu bölüm uğraşmayacağım çünkü ben Sensei Usta'yı her şekilde alt ederim. Ama en azından kaskı bir seviye yükseltsem en azından kafi. Muştayı da bir seviye yükselteyim. Çok fazla yükseltmeyeyim ki aşırı derecede kolay olmasın. Zaten dediğim gibi yenmek istesem yenerim hani. Bu arada minnettarlık feneri diye bir şey var. 3. seviyeye ulaştığımızda geliyor bu da. Oyun dışında, yani oyunda zaman geçtikçe illa aktif olmanıza gerek yok. Buradan devamlı olarak belli aralıklarla altın ve XP alabiliyorsunuz. Bunlarda 1, 2 ve 6 saatte bir ekstra bonus kısmı var. Ekstra bonus kısmında reklam izleyerek ekstra altın, XP ve 5'er tane de geliştirme kaynak parçası alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Mağazada ekstra bir şey yok zaten. Hadi bakalım. 3 dakika oldu. Daha fazla vakit kaybetmeden. Hadi bakalım. Sensei Hoca'dan bir öcümüzü alalım.
Bakalım başımıza neler gelecek. Bakın ilk gelen pasif özellik sayesinde direkt pat özellik seçerek başlayabiliyoruz. Bu özelliklerin ne işe yaradığını zaten söylemiştim. Ben hayatta kalma içgüdüsünü seçeceğim. Biraz agresif oynayacağım. Çünkü sinirliyim. Sensei Usta'ya çok sinirliyim. Yediğim hasarı görüyorsunuz. 2. İşte seviye atlamanın ve ekipmanları yükseltmenin faydaları. Kritik hasarı arttıracağım. Sensei Usta'ya gerçekten kelimenin tam manasıyla o bana yaşattığını kat ve katını tek atarak yaşatmak istiyorum. Çok rahat bir şekilde zaten ninjaları falan kesiyoruz. Seviye atlamanın, düz seviye atlamanın ne kadar faydası olduğunu açıkçası bilmiyorum. Belki vardır, belki de yoktur. Ama pasif özellikler gerçekten oyunda ciddi etki ediyor. Özellikle uzun vadede. Onun bilgisini şimdiden size vereyim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir şey daha diyecektim ama unuttum. Neyse. Bu arada çok yorgunum arkadaşlar. Çünkü saat şu anda sabahın 4'ü gördüğünüz üzere. Çünkü yeni Shadow Fight 2 videosunu çekmekle meşguldüm. Bir de daha hile videosu da çekmem gerekiyor. Hile videosunu da artık uyandığımda çekerim. İki tane video beni gerçekten yordu, bir de gecenin bu saatinde. O yüzden haberiniz olsun arkadaşlar. Biraz konuşmakta vesaire problem falan olursa, düzgün konuşamazsam falan sebebi budur. Mazlum görün. Eğer ki beğenilerinizde, yorumlarınızda da desteklerseniz bunlar beni çok daha fazla motive eder ve daha kaliteli, daha eğlenceli, güzel videolarla karşınıza çıkarım. Hayatta kalma içgüdüsünü 3. seviye yapayım madem. Sırlar girdabı geldi. Önemli değil. İzlemiyorum reklam. Yani bir dakika reklam bile çıkabiliyor karşımıza. Hiç gerek yok. Benim bir reklama ayıracak bir dakikam yok. Sizin de olmasın. Hiçbir şekilde olmasın. %30 sağlığı anında yenilersin. Evet, ziyafet çok önemli bu arada. Çünkü hiçbir şekilde iyileşmiyoruz o meditasyon yerine gelmediğimiz sürece. Ama bu özellik sayesinde tak, gördünüz mü? Canımız direkt olarak doldu. O yüzden bu özelliği gördüğünüz gibi almanız gerekiyor. Özellikle hayatta kalmakta sıkıntı çekiyorsanız ve düşük seviyede ekipmanlarla, nadirlikte ekipmanlarla daha rahat kazanmak istiyorsanız çok önemli. Kaplan kudretini seçtim orada. Çünkü dümdüz 120 hasar sağlıyor. Yani mavi özellikleri çok fazla tercih etmeyin arkadaşlar. Özellikle düz stat veren özellikleri çok seçmeyin. Yani düz hasar, işte düz kritik oranı gibi ya da işte başka ne var? Düz can veren özellikleri, mavileri falan tercih etmeyin. Karşınıza mor çıkarsa ve eğer ki seçeceğiniz başka bir şey yoksa direkt olarak ona saldırın. Çünkü eğer ki onu seçerseniz aynı şekilde gelme ihtimali var o mor yükseltmenin, haberiniz olsun. Ama mavi de çıkabiliyor bakın. Az önce can aldık ama yine de bu geldi. Yırtma zamanını seçeceğim çünkü blok kırma sağlıyor bize. Evet, meditasyon yerine geldik bu arada.
Sensei bana bu tür güç bölgeleriyle ilgili efsaneler anlattı. Onların peri masalı olduğunu sanıyordum. Meğer değilmiş. Şu an burası dediğin gibi %30 can dolduruyor. Haberiniz olsun ve Sensei'ye de geldik. Çok hızlı geldik bu arada. Video daha 7 dakika oldu. Neyse. Hala öğretmenin yenebileceğini düşünüyor musun? Bu saflık. Valla Shadow Fight 2'de şeye başarısı vardı. Öğretmenin öğretmeni diye. Bence çok da emin olma. Isınma için fena değil. Kesinlikle değil. Gel bakayım buraya. Tık. Yere yatınca kaç vuracağım? Güzel hasar. Cidden mi? Bu takdire şayan. Aynı şeyleri keşke tekrar tekrar söylemesem. Hadi biraz döv bakayım beni diyeceğim de o kadar da değil lan, o kadar da değil. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Ah! Ne güzel tak diye vuracaktım. Bir dakika, tekmeyle döveceğim seni. Tamam olur, kapıcı tekmesi de olur. Nice. Gölge enerjisine teslim oldum değil mi? İğnenin peşinden hiç atlamamam gerekirdi. İğne mi? Meyve sinsi buraya sürüklendiğini söylemişti. Kendini bir yere sürükletecek bir insana benziyor muyum sence? Doğru doğru. Hadi Dojo'ya geri dönelim. Burası seni çıldırtıyor. Seni mi yoksa <laughs> beni mi Sensei Usta? Şuradan bir tane reklam izleyeyim de ekstra 15 mücevher alayım bu arada. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, ekstradan 15 mücevherimizi de aldık. Her dövüşten sonra ben bu arada reklam izlemeye özen gösteriyorum. Çünkü mücevherlere ileride fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Evet, kaynaklarımızı alalım ve gidelim. Oyunumuzu beğendim mi? Tak 5 yıldıza tıklasam, böyle tak diye geri dönsem hop bedava 100 mücevher. Bu taktiği de herkes göstermez. Umarım işinize yarar. Bir beğeni atın. Daha fazla böyle güzel tüyolar sizlere seve seve vereyim. <laughs> Neyse. Sensei iyi misin? Kesinlikle. Gerçi gölge bana daha iyi davranabilirdi. <laughs> Sensei'nin gülüşü yalnız. Önemli olan senin burada olman. Başka kimsenin oraya gitmesine gerek yok. Oo, meydan güzel iltifatlar. Ama hala yine orada. Bu suikastçılar birliğinin de orada olduğu anlamına geliyor. Neyin peşinde olduklarını öğrenmeliyim. Oradayken ben bir o hayal miydi? Neler olduğunu tam olarak bilmiyorum ama o ana daha büyük bir şeyin parçası haline geldiğimden emindim. Daha önce böyle bir şey hissetmemiştim ve bu çok korkutucu. Lütfen neler olduğunu öğren öğrencim. Birlik değişti ve güçlendi ama Lynx vaktin tükendiğini fark etti. Aa, bu arada kadife falan var. Düzenin işareti sembolünü taşıyan bir ninja var orada. Onun dışında bir tane daha sağda kırmızı bir ninja var. Bu arada şu kadifenin sağ tarafındaki ninjayı tanımışsınızdır. Hermit bölümündeki, Shadow Fight 2'deki Hermit bölümündeki ninjalardan bir tanesi. Tonfa kullanan, çok sinir bozucu. Onun solundaki de 3. bölümdeki Punk Ninja.
Yani bu detaylar da gözümden kesikte kaçmadı. Bu arada yukarıda da ninjaların olduğunu görüyoruz. Yani Lynx baya baya birliğini büyütmüş. Bu arada belli başlı teklifler falan var. Aslında bu teklif alınabilir. Ama ben paramı daha değerli ve işe yarar tekliflere harcamayı düşünüyorum. Eğer ki siz de oyuna daha hızlı ilerlemek ve satın alım yapmayı düşünmek isterseniz ben satın alım yapacağım zaman zaten muhakkak size daha detaylı bilgi veririm. Yükseltmeleri yükseltme değil de en azından birleştirme yapayım şuradan. Yükseltmeleri boss bölümlerinde falan zaten ben yaparım diyerekten bu arada artık yeşil bir sayımız var. Ve ben bu sayıyı seve seve sarı 2 bölüm kullanırım arkadaşlar. En azından yeni bir muşta falan gelene kadar. O zaman yeni silahımız, hatta 10 seviye yapayım şöyle. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aradaki hasar farkını görüyorsunuz. Arada 25 hasar farkı var. Şimdilik gayet güzel bir yükseltme. Ama dediğim gibi yükseltmeyi çok fazla abartmak istemiyorum. Çünkü adil olmasını istiyorum birazcık. Zorlamasını istiyorum oyunun. Neyse bu arada son olarak Sensei Hoca'yı yenmemizle beraber artık reklam izleyerek sandık açabiliyoruz. Bu altın sandığını haftada bir kere reklam izleyerek açabiliyoruz. Bari bu reklamları da izleyip buradaki sandıkları da açayım, bakalım neler gelecek. Ardından da bölümü de yavaştan sonlandırırız. Evet sevgili arkadaşlar, Muş'ta yeşil yapar yapmaz değiştireceğim demiştim ve şansıma nadir yani mavi muşta geldi altın sandığından. Yaygın sandıktan da bu arada düz hafif miğfer geldi. Haberiniz olsun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan yeni silahımız. Şu anda sayı daha güçlü ama tabii ki de mavi muştayı tercih edeceğim. Ve mavi muşların bu arada sağda ekstra ability yani özelliği var. Kafaya vurduğumuzda %7,5 daha fazla hasar verecek. Bir de biz bunu yıldızlarsak bu ekstra hasar %15'e çıkacak. Tamam şöyle 3 seviye yükselteyim o zaman. Dediğim gibi çok da abartmak istemiyorum yükseltmeyi. Diyerekten yavaştan artık bölümü bitireceğim. Oyunun sesini de ayarlamayı unutmuşum. Kusura bakmayın bu bölümlük. Ama sıradaki bölüme sesi an itibariyle ayarlamış oldum. Haberiniz olsun diyerekten. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siz ekipman olarak ne durumdasınız? Seviye olarak ne durumdasınız? Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Spoiler vermeyecek şekilde, sonuçta ilk defa oynayan arkadaşlar falan var. Ben spoilerdan etkilenmem çünkü ben kapalı beta'da ilk bölümü bitirmiştim zaten ama yine spoiler vermeden yorumlar kısmına düşüncelerinizi, yaptıklarınızı, seviyenizi vesaire ve hikaye hakkında gidişatın neler olacağıyla alakalı fikirlerinizi de paylaşmaktan çekinmeyin diyerekten bu bölümlük benden bu kadar. 150 beğeni gelirse sıradaki gün direkt 3. bölüm kanalda olacak. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.